Selam, ben Nuxce. Normalde böyle bir video çekmeyecektim ama hani çok ısrar edildiği için ve çok DM aldığım için bu konu hakkında sizlerle birlikte bir video hazırlamak isterim. Dilerseniz videoya geçiş sağlayalım. Evel Complete. Bildiğiniz üzere benim okul rolü döndürdüğüm ve 2 sezonluk bir serimin olduğu bir sunucu. Ve bu sunucudan sebepsiz yere banlanıyorum. Banlanma sebebimi yetkili kişilere sorduğumda hiçbir şekilde yetkililerden dönüş alamıyorum. Bugün farklı hesaptan bir yetkiliyi denedim ve denediklerimin sonucu yetkilinin bana söyledikleri şekilde sunucuda kin tuttuğum için ve homofobiklik yaptığım için banlanmışım. Bunu aldırış etmedim ve bir kişiye, benimle daha önce aynı rolleri yapmış kişiye sordum. Dilerseniz onunla birlikte yaptığımız röportajı sizlere sunayım. Alo.
Alo.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor, benimkisi geliyor mu?
Geliyor geliyor. Kanka hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Aynen, uzun zaman oldu. Bayağı bir görüşemedik seninle.
Evet.
Geldiğin için teşekkür ederim öncelikle.
Özledim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Sana ufak tefek bir sorum var. Öncelikle onları söyleyeyim. Sence Evel Complete'in sunucudaki bazı insanlara haksızlık yaptığını düşünüyor musun?
Tabii ki. Düşünüyorum. Ya bazı kişileri nasıl söylesem yüceltirken affedersin ama tövbe haşa bir kimisini yükseltiyor, kimisini düşürüyor affedersin. Yani kimisinin yani yaptığı hiçbir şey göz önüne serilmezken senin yaptığın en ufak hata dahi böyle ağzına sıçarlar bırakırlar bazen yani.
Şimdi sana şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Geçen günlerde ben o sunucudan banlandım ve banlanma sebeplerimin içerisinde şöyle bir şey vardı. Homofobiklik vardı. Biliyorsun ki seninle orada 3 sezon birlikte rol yaptık ve sonrasında bu sunucuyu tatsız sebeplerden dolayı ikimiz de bıraktık. Peki bu yaptığımız rollerin içerisinde hiçbir kimseye bir kinimiz oldu mu? Veya da örnek veriyorum. Mesela senin rol içerisinde roldeyken bir tane sevgilin vardı ki bunun biz LGBT üyesi veya da farklı bir cinsiyette bir insan olduğunu biliyorduk ve hani bunu alttan aldık ve hiçbir şekilde hani onun yüzüne bunu yansıtmadık, söylemedik de.
Evet, evet. Evet, çünkü rol içerisinde kendisi bir kadın yani sonuç olarak.
Evet.
Rol içerisinde kendinin kadın olduğu belli. Hani biz ona homofobiklik yaptık mı? Homofobiklikten kastım da şu. Örnek vermek gerekirse lezbiyen olsun, gay olsun, trans olsun veya da herhangi bir üye olsun, buna karşı çıkmak veya da şey görmek, nasıl söyleyeyim? Irkçılık yapmak gibi bir şey. Hani biz rollerimiz içerisinde böyle bir şey yaptık mı insanlara veya da gidip özelden veya da farklı bir yerden "Lan bu işte şöyleymiş, bu böyleymiş" gibisinden bir şey söyledik mi?
Hayır. Hayır. Rol içerisinde hiçbir şekilde böyle ırkçı söylemlerde bulunmadık. Ve üstüne nasıl söylesem yani ırkçı söylemler yaptığımız zamanlarda da yani beraber OC'de yani Discord'dayken vesaire şey nasıl söyleyeyim sana beraberken böyle taşak muhabbetinde yapıyorduk yani. Ya amına affeder, yayında mısın şu anda?
Yok, değilim.
Ha tamam. Ya amına kodumun zencisi gibi kendimi birbirimiz arasında, bak başka birisi değil. Biliyorsun benim yanımda şey Dante vardı, şey vardı, Albert vardı. Mesela Dante Zenci'yi de hatırlıyorsun. Dante'ye amına kodumun zencisi falan yapıyordum yani bazen. Hatırlıyorsundur. Yani. Bir tek böyle kendi aramızda.
Yani bu ırkçılığa giren bir şey değil. Peki biz birine karşı veya da ben birine karşı hiç kin tuttum mu?
Yani
Hani başıma gelen olayı biliyorsun bir ara.
birine
Bir isim vermeyeceğim. Hani beni iskele tarafındaki otoparkta sıkıştırdıkları olayda. Hani ben onlara karşı bir kin besledim mi veya da kin güttüm mü? Tabii özelden şöyle ki rolümü bozdukları için özelden bir rolümü bozduklarına karşı bir şey yazdım ve bunu adminlere de söyledim.
Hayır.
Ha burada hiçbir şekilde sunucunun project leader'ını kötülemiyorum Aref'i. Yaptığı işleri ve kendisini seviyorum. Ama hani sunucunun içerisinde bazı kişiler var. İsim vermeyeceğim o kişiler hakkında. Sadece o kişilere karşı benim kinim var, öfkem var. Sence hani böyle bir şey şey oldu mu?
Burada gayet haklı.
Ya yani yaşandı mı?
Ya onu ben de yaşadım. Onu ben de yaşadım. En kral isim vermek istemiyorum. Yani bazıları var. Ya adam beni aktif rolün ortasında bak. Ağız amına koyayım dediğim için, tamam mı? Orada kızlar falan vardı. Evet, admin gelip beni çekiyor amına koyayım. Revirin oraya çekiyor, revirin orası boş diye, tamam mı? Abi sırf amına koyayım dediğim için var ya bana 2x uyarı verdi ve sesli destek verdi, biliyor musun? Sesli destek artı 2x uyarı. Yani Saçma. Yani nasıl söylesem, affedersin ama sen bunu yayınlayacaksın. Kusura bakma.
Yok, hiç önemli değil.
Adminlerin hepsi Amgard. Hepsi Amgard.
Ya doğrudur değildir. Ben orasını bilemem. Hani ben şunu söyleyeyim. Gerçekten Arif hakkında hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Hani Arif sevdiğim biri, değer verdiğim biri.
Evet, Aref iyi birisi. E, Aref iyi birisi.
Arif iyi birisi.
Aref'in yaptığı işleri seviyorum ben de.
Ama Arif dışındaki insanlar, yani Arif dışındaki yetkililere gerçekten yani kinliyim.
Yönetim kurulu.
Yani yaptıkları şeylerde ki ben banlanma sebebimi hani gene isim vermeyerek söyleyeceğim. X bir yetkiliye söylüyorum ve canım istedi banladım diyerek bir karşılık alıp ve bunun karşılığında da engel yiyorum. Sence bunun saçmalığı ne? Hani ortada hiçbir şekilde bir sebep yok. Neyden banlandığımın bir sebebi yok. Ki şunu söylüyorlar. Homofobiklik ve hani asi ve OC şekilde birine kinlenmek diyorlar ki benim o kadar serim var. Hani bu Evil'ın içinde yaptığım, hani rol döndürdüğüm ve yayınladığım ayrıyeten yayınlar var.
Evet.
Hani yayınlarda hiçbir şekilde kim beslediğim bir şey yok. Veya da hani lan işte şu topmuş, şu lezbiyenmiş, şu gaymiş vesaire vesaire. Hiç kimseye bir söylemem yok. Hani ben bunu sorduğumda insanlara hiçbir şekilde bunun yanıtını alamamak saçmalık.
Ya kanka, sana bir şey söyleyeyim mi? Üçüncü veyahut da dördüncü sezonda olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer ki. Dördüncü sezonun ortalarına doğru benim Ethan zaten şey yapmıştı, hatırlıyorsan. CK'lamıştım o karakteri. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra başka bir karakter yaptım.
Evet.
Dedim anasını satayım, yani canım sıkıldı, gittim. Ben de yani top bir karakteri <laughs> canlandırdım, affedersin. Yani gerçekte öyle bir düşüncem var mı? Hayır, asla yok.
Şimdi bak, birinci sezonda hiçbir şekilde bir sıkıntı yok.
Fakat canım sıkıldı, yaptım yani.
Oynattılar. İkinci sezonda hiçbir şekilde sıkıntı yok. Oynattılar. Üçüncü sezonun ortalarına geldiğimde gene sebepsiz bir şekilde ban yedim. X1 kişisi banımı açtı. Dördüncü sezona geldik. Sadece dördüncü sezonda bir sefer rol yaptım ve gene banlanıyorum. Ve şu anda hani ben şunun duyumunu da aldım ki bu duyumdan gayet mutluluk duydum. Sunucu kapatılmış. Hani ne zaman açılacağı hiçbir şekilde belli değil. Zaten beta sürümünde açmışlardı. Ve şu soruyu yöneltmek istiyorum sana. Açılacak olsa veya da açılmış olsa Herhangi bir şekilde X1 arkadaşına bu sunucuyu önerir misin? Veya da açıldığında tekrardan mülakata girip mülakatlardan geçip bu sunucuda oynar mısın? Ben kendi adıma konuşayım.
As-
Ben oynamam.
Ben asla düşünmüyorum <laughs> oynayacağımı yani. Çünkü sana da söylediğim gibi çok fazla şey var. Yani yetkili ekip kadrosu aşırı çöp yani. Aşırı çöp. Ben de zaten istesem de gitmem yani. İstemem zaten ama istesem de gitmem.
Anlıyorum. Değerli vaktini ayırdığın için teşekkür ederim.
Beni davet ettiğin için ben sana teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Dikkat et.
Allah'a emanet ol.
Evet. Dinlediğiniz gibi arkadaşlar, Evil Complete'in gerçek yüzünü ve gerçek kişiliğini buradan görebiliyorsunuz. Ki zamanında bu sunucunun 3. sezonunda Üve Poleva yani Ayan Abla denen kişiyi sebepsiz bir şekilde banlayarak ve hakkında kötü konuşarak sunucuda banlamışlardı. Bu kötü konuşma içerisinde artı 18'in bulunduğu ve rol içerisinde artı 18 döndürdüğü şeyler gibi şeylerdi. Ve ben bunu o kişiye sorduğumda böyle bir şeyin olmadığını ve daha önceden hiçbir şekilde yapmadığını dile getirdi. Arkadaşlar, ben eleştiri kanalı değilim ve hiçbir şekilde hiçbir şeyi eleştirmiyorum. Sadece bana yapılan haksızlığı ve sizden bu sunucuda oynamanızı istemediğim için, hani gerçekleri görün istediğim için çektiğim bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atıp hype atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.